Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bugün Android cihazlarda kamera seçimini göstereceğim. Mesela bir arkadaşımız yazmış. Kameram bozuldu. İnternetten sipariş verdim ama açmıyor. Çünkü yazılım desteklemiyor. O yüzden seçimi göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir çıkış yapalım. Bu teybin ana menüsü. Bastık menüye. Cihaz ayarlarına tıkladık. Mesela bu genelde hemen buradan aldım. Sistem ayarlarına tıkladım. Fabrika ayarları. Benim teybimin şifresi 3737. Fabrika ayarlarına giriyoruz. Şifremizi yazdık. 5 kar setik yazıyor. 5 kar setik yazıyor. Şöyle göstereyim. Oradan rear yazıyor. Arka kamera. Buna tıklıyoruz. Bizim kameramız atıyorum şu an ne demiş? 720p 25 Hz yazıyor. Aldığımız kamerada NTSC. Tıkladık. Aynı şekilde save dedik. Ayarlarımızı kaydediyor. Yani save diyoruz. Sizde olmaya da bilir. Direkt seçtiğiniz zaman da <clears throat> algılayabilir. Hemen arabanızda geri vitese takıp denemeniz gerekiyor. Oradaki seçeneklerden yapabilirsiniz. Yani NTSC'de %90 çalışmış olur. Eğer değilse PAL seçebilirsiniz. Tek tek deneyebilirsiniz. Rear yazan yere her zaman dikkatli bakın. Rear yazıyorsa, seçenek çoksa Rear'a tıklayıp oradan seçim yapacaksınız. Ekranımız açıldı. Zaten <clears throat> bu ayarı yaptıktan sonra kameranız çalışacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi size bir ayar daha göstereceğim. Bazı arkadaşların yazdıkları yazılara göre size cevap vereceğim. Yani kafama göre vermeyeceğim. Şimdi cihaz ayarlarına girdik. Arkadaşlar diyor ki ya YouTube'a giriyoruz. Video 5 saniye gözüküyor, kararıyor. Hemen buradan tekrardan göstereyim. Tıkladık. Cihaz ayarlarına tıkladık. Burada video izleme yazıyor. Eğer bu açıksa, bu tık açıksa video izleyemezsiniz YouTube'da. YouTube'da izlerken video kararır. Bunu tekrardan böyle kapalı hale getirmemiz lazım ki video izleyebilelim. Ondan sonra bazı arkadaşlar da şunu soruyor. Abi diyor kamerayı taktın ama diyor ters gösteriyor diyor. Ne yapmam gerekir diyor. Eğer multimedyanızda bakın ortak yazan yere multimedyanızda özelliği olabilir. Mesela arka imajı ters çevirir. Bu açık olursa kamera ters gösterir. Bunu kapalı yaparsanız normale döner. Eğer ki bu ayar yoksa hemen size bir şey göstereceğim.
Evet arkadaşlar, hemen size göstereyim. Eğer bu yoksa, hiç uğraşmak istemiyorsanız mesela kameranın yanında beyaz bir tane var diyelim. Bunu kesiyorsunuz. Bazılarında 3 tane oluyor. Üçünü de kes, yani tek tek denersiniz. Birini kesersiniz, düzelmezse diğerini kesersiniz. Düzelirse o kestiğinizi geri de bağlayabilirsiniz. Ya da üçünü birden kesebilirsiniz. Anormal bir durum olmazsa üçünü birden kesin. Yine de o ters gösteren, mesela solu sağ gösteren, solu sağ gösteriyorsa düzelmesi için bunu kesmeniz yeterli olacak. Örnek veriyorum, bazı arkadaşlar da mesela diyor ki ya ben diyor YouTube'a giremiyorum diyor. YouTube diyor, Google Play'den ilkten saatinizi kontrol edeceksiniz. Tarihini kontrol edeceksiniz. Yani saat doğru olacak. Saat doğru olduğu zaman tarih de doğru oluyor. Sonra nasıl söyleyeyim size? Saat doğru yaptınız. Google Play'e girip YouTube'u güncel olması lazım. Yani YouTube'unuz güncelse, saatiniz doğruysa hiçbir sorun yaşamazsınız. Bir de size şu ayarı göstereyim arkadaşlar. Aracın seçimini göstereceğim. Çoğu insan direksiyon tuşum çalışmıyor ya da direksiyon tuşum çalışıyordu sonradan çalışmamaya başladı. Hemen böyle yapıyoruz şimdi, bir saniye hemen göstereyim. Cihaz ayarlarına girdik. Sistem ayarlarına girdik. Fabrika ayarları dedik. 37 37 benim şifrem. Sizin 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 ya da 6 tane 8 ya da 4 tane 0, 4 tane 8 de olabilir. Buradan <clears throat> hemen bakalım. Ve aşağı iniyoruz. Şu Cantai Beset, yani CAN bus seçimi. Siz zaten şöyle yaparsınız. Büyük ihtimal arabanızda montajlıysa eğer zaten onu sökme imkanınız yok. Yardım almanız gerekiyor. Genelde ya Race oluyor ya Race oluyor ya da Hewart oluyor. Ya da en kötü ihtimal Simple oluyor. Ama siz ilk Race'yi deneyin. Örnek veriyorum, arabamız ne? Ford. Mesela hemen bakalım. İşte arabamız Transit. Hemen buradan tüm sistem diyoruz. Bizi bekletiyor. Beklettikten sonra seçim model yürürlüğe girdi diyor. Direksiyon tuşlarınızı denersiniz. Ha, baktınız çalışmadı. Tekrardan aynı şekilde tıklıyoruz. Arabamızı seçtik gerçi. Hewart'u seçeriz. Buradan tekrardan Ford'u seçiyoruz. Buradan çok pardon, Mondeo Bakalım bak burada zaten bak Hiword'de de şenliği seçeceğiz. Mesela daha deminki seçtiğimize göre daha demin transitti. Burada şenlik yapmamız yeterli olacaktır. Bazı şeylerde değişiyor. Hiword'de de şenlik diye yazıyormuş. Bunun da bilgisini öğrenmiş olduk.